Bazı günler vardır. Başını yastığa koyarsın ama uyuyamazsın. Odan sessizdir, ışıklar sönmüştür ama zihin hala konuşur. Susmayan bir iç sesle, hiç bitmeyen bir muhasebeyle ve seninle tartışan binlerce düşünceyle baş başa kalırsın. O ses sana unuttuğun acıları hatırlatır, pişmanlıkları büyütür, geleceği karartır, kaygıyı çoğaltır ve sonra seni kendi içine çeker. Peki bu sesin kaynağı nedir? İbn Arabi bu tür içsel karmaşaların kaynağını açıklarken der ki, İnsan suretlerden ibaret bir dünyada yaşar ama her suretin ardında onu şekillendiren bir anlam vardır. Nefs de suret yaratır ve o suret insanın zihninde yankı bulur. Yani senin zihnindeki ses bazen senin değildir. Nefs korkularından bir cümle inşa eder. Sonra onu sana söyletir. Ama sen o sözü kendin kurduğunu zannedersin. Tıpkı rüyadaki bir hayal gibi. İçsel sesler de çoğu zaman nefsin kurduğu rüyalardır. Sadece gözün kapalı değil, kalbin de uykudadır. Mevlana da şöyle der: Susarsan anlarsın. Zihin gürültü yapar ama kalp sessizliğe konuşur. İşte bu yüzden zihnini susturmak için sadece sessiz bir odaya değil, içsel bir suskunluğa ihtiyacın var. Yani sustuğunda bile konuşan bir zihinle değil, sükuta ermiş bir gönülle baş başa kalmalısın. Çünkü bu dünya seni konuşmaya zorlar. Reklamlar, haberler, sosyal medya, çevrendeki insanlar hepsi sana bir şeyler söyletmek ister. Ama Allah kalbine sadece sen sustuğunda konuşur. Zihindeki seslerin çoğu ne geçmişi çözebilir, ne geleceği inşa edebilir. Ama seni şu andan koparır. Geçmişe pişmanlıkla, geleceğe korkuyla bağlar. Ve bu bağ seni hiçliğe çeker. İbn Arabi şöyle der: İnsan düşündüğü şeyle şekillenir ve her şekil onun üzerine gölge gibi düşer. Senin düşündüğün her kelime bir gölge bırakır. O gölgeler üst üste binince ışık görünmez olur. Ve işte o an zihin hakikati örten bir perdeye dönüşür. Kalbin ise başka bir dile sahiptir. Zihin bağırır, kalp fısıldar. Zihin hükmeder, kalp davet eder. Zihin korkutur, kalp çağırır. Ama çoğu insan kalbin çağrısını duyamaz. Çünkü zihnin sesi daha yüksektir. Gerçek sessizlik, zihni susturmak değil, kalbi işitecek kadar içe dönebilmektir. Bu dünyada herkes konuşuyor ama kimse dinlemiyor. Ve bu dinlemeyiş içimize de sirayet ediyor. Kendi kalbimizi duymayı unutuyoruz. Oysa İbn Arabi'nin kalp ilmi dediği şey her şeyden önce susmayı öğrenmekle başlar. Susmak, Bir şey dememek değil, bir şeye yönelmemek demektir. Çünkü düşünceler de bir yönelimdir. Zihin her şeye döner, her sese kulak verir, her fikri büyütür. Ama kalp yalnızca bir yöne döner ve o yön Allah'tır. Kalbin Allah'a döndüğü zaman zihin de yönünü bulur. Ama zihin öne geçerse kalp susar. İşte bu yüzden bugünün insanı zeki ama huzursuz, bilgili ama yönsüz, konuşkan ama suskun bir kalple dolaşıyor. Çünkü sesi çok olanın duyusu azalır. Kalbindeki sessizlik bir boşluk değil, bir yankıdır. Sen sustuğunda başka bir şey konuşmaya başlar. İbn Arabi bu hal için şöyle der. İnsan kendi hakikatine yaklaşınca başka bir sesle tanışır. O ses dışarıdan değil, onun özündendir. Yani zihnin susunca içinden gelen başka bir ses duyulur. O ses Allah'ın sana özel konuşmasıdır. Ama bu konuşma kelimelerle değil, hallerdedir, işaretlerdedir, hissettiklerindedir. Ve sen ne zaman zihnin gürültüsünden kurtulursan, o zaman kalbindeki bu işaretleri okumaya başlarsın. Tıpkı rüyasında konuşan bir adam gibi. Zihin de hep bir şeyler söyler. Ama o söz çoğu zaman hakikatten uzaktır. Çünkü rüya gerçeğin taklididir. Bu yüzden sufiler uyanmak için önce susmak gerektiğini söyler. Zihin uyanınca değil, kalp uyanınca hakikat görünür. İşte bu yüzden zihnim çok dolu, bir türlü susmuyor, düşüncelerim beni tüketiyor dediğinde aslında yapman gereken şey onları bastırmak değil, kaynağını değiştirmektir. Zihin susmaz çünkü orada bir kaynak akıyordur. O kaynak korkudur, beklentidir, endişedir, geçmiş yaralardır. Ve sen o kaynağı değiştirmediğin sürece düşünce akışı bitmez. Ama sen bir anlığına kalbine yönelirsen ve orada bir başka sesin fısıltısını duyarsan, işte o zaman susmak mümkün olur. Gerçek sessizlik ne sesin yokluğu ne düşüncenin kaybıdır. Gerçek sessizlik zihnin teslim olmasıdır. Çünkü teslim olan zihin artık hükmetmez, sadece tanıklık eder ve tanık olan kalp Allah'la konuşur. Susmak dışarıdan kolay görünür ama aslında en zor eylemlerden biridir. Sadece dili susturmak değil bu. Zihni susturmak, nefsi susturmak, hatta susmuş görünen gururu bile susturmak gerekir.
Sufilere göre susmak, insanın içindeki en güçlü bağı çözmesidir. Düşünceyle olan bağı. Çünkü zihin konuştuğu sürece senin yerine o karar verir. Senin yerine o hisseder. Senin yerine o yorumlar. Ve en kötüsü, senin yerine o inanmaya başlar. İşte bu noktada İbn Arabi'nin zihin bilgisi ile kalp bilgisi arasında yaptığı ayrım devreye girer. Zihin bilgisi öğrenilmiştir, kalp bilgisi ise doğar. Biri kitaplardan gelir, diğeri Yaradan'dan ve ikisi aynı anda konuşamaz. Ya zihin susacak ve kalp konuşacak ya da zihin konuşacak ve kalp susacak. Sufilerin sükût anlayışı bu yüzden sadece susmak değildir. Aynı zamanda alan açmaktır. Allah'ın fısıltısına yer bırakmaktır. Yaratılanın hükmünü geri çekmektir ki yaratan konuşabilsin. Murakabe bu yüzden vardır. Murakabe gözlem demektir. Ama dış dünyayı değil, iç dünyayı gözlemlemek. Zihin neye tutunuyor, hangi cümlede ısrar ediyor, hangi düşünceyi tekrar tekrar çağırıyor. Sen o düşünceyle savaşmadan önce onu görmelisin. Çünkü savaşmak düşünceyi büyütür. Ama gözlemlemek onu çözmeye başlar. Tıpkı karanlıkta kendi gölgesinden korkan bir çocuk gibi zihin de kendi kurduğu hikayelerle korkar. Ama sen ışığı yakarsan her şey görünür hale gelir ve korku biter. İşte murakabe ışığı yakmaktır. Düşünceyi bastırmak değil, onun nereden geldiğini fark etmektir. Ve çoğu zaman o düşünce bir geçmiş kırgınlığından veya geleceğe dair bir beklentiden gelir. İbn Arabi der ki, insan kendi zannı ile meşguldür. Zan perde olur. Perdeyi kaldıran ise dikkat ve yöneliştir. Zikir bu yüzden vardır. Çünkü düşünce seni kendine çağırır ama zikir seni Allah'a çağırır. Düşünce içe kapatır, zikir dışa açar. Düşünce seni geçmiş ve gelecek arasında sıkıştırır ama zikir seni şu ana çağırır. Ve şimdiki an, zihnin susup kalbin konuşabildiği tek zamandır. İbn Arabi'nin en çok vurgu yaptığı esmalardan biri Es-Selam'dır. Yani her şeyin sükûna erdiği hal. Ama bu huzur dış dünyada değil, insanın kendi içinde gerçekleşir. Ve işte o zaman zihin seslerini yitirir. Çünkü başka bir ses yankılanmaya başlar. O ses bir dua değildir belki ama Allah'ın sana dua ettiği haldir. Zihnin susması, kayıp bir huzurun yeniden bulunması gibidir. Kalp konuşmaya başladığında insan ağlamaz çünkü üzülmüştür. Ağlar çünkü hatırlamıştır. Kendi hakikatini, yaratıcının yakınlığını ve zamansız bir sevginin kalbinde asla eksik olmadığını. Ama zihin bu sesi duymaz. Çünkü onun sesi çok yüksektir. Bu yüzden susturulması gerekir. Ama nasıl?
Sufi gelenek, zihnin susması için üç kapıdan geçilmesi gerektiğini söyler. Göz kapısı, neye baktığın, neyi büyüttüğündür. Dil kapısı, ne konuştuğun, neye niyet ettiğindir. Kalp kapısı, ne hissettiğin, kime yöneldiğindir. Zihin gözle beslenir. Zihin dille şekillenir. Ama zihin sadece kalple sükuta erer. Bu yüzden esmalar zikredilirken gözlerin kapanması, dilin sadeleşmesi ve kalbin yönelmesi istenir. Çünkü bu üçü birleşmeden zihin susmaz. İbn Arabi'nin şu sözü tam da bu hali anlatır. Zihnin hükmettiği bir kalp Allah'tan uzak kalır. Ama kalbin hükmettiği bir zihin hakikate yaklaşır. Zihnin teslim olması onun köle haline gelmesi değil, onun asıl yerini bulmasıdır. Zihin sana hizmet etmek için vardır, sana hükmetmek için değil. Ama sen düşüncelerine kul olursan, bir süre sonra onların kölesi olursun. Oysa düşünce bir nimettir. Ama kontrolsüz bir şekilde büyürse, nimetten azaba döner. ZİHNİNDEKİ SESLERİ susturmak, onları bastırmak değil, kaynağını temizlemektir. Ve o kaynak kalbe açılan bir kapıdır. Kalp konuşunca zihin susar. Kalp işitince zihin durur. Kalp yönelince zihin teslim olur. Ve işte o zaman sen gerçek sessizliği tadarsın. O sessizlikte hiçbir sesin olmadığı değil, sadece bir sesin konuştuğu bir hal doğar. Allah'ın sesi. Kalp konuşmaya başladığında artık sessizlik, sessizlik değildir. O bir konuşmadır ama sözsüz. Bir akıştır ama şekilsiz. Bir fısıltıdır ama kulakla duyulmaz. Bu, Sufilerin sükût bilgeliği dediği hale yaklaşmaktır. Zihin sustuğunda bir boşluk oluşmaz. Aksine o boşluğu Allah'ın zikri doldurur. Çünkü kalp boş kalamaz. Ya dünya ile dolar ya da Allah'la. Ve dünya dolduğunda zihin konuşur. Ama Allah dolduğunda kalp konuşur. Bu yüzden sükût en büyük öğretmenlerden biridir. Söz biter ama hakikat yeni başlar. Mevlana der ki, sus, susmak en güzel duadır. Çünkü susan kul dinlemeye başlamıştır. Ve ne zaman dinlemeye başlarsan zihnindeki gürültü yavaş yavaş dağılır. Çünkü zihnin sustuğu yerde bir başka hakikat konuşur. İbn Arabi bu durumu şöyle anlatır. Kalbin işitme hali zihnin sessizliğine bağlıdır. Zihin sustuğu an kul Allah'ın kelamına tanık olur.
Ama bu tanıklık dışarıdan gelen bir sesle değil, içeriden doğan bir bilgiyledir. Bazen o bilgi bir duygudur. Bazen bir iç sezgi. Bazen bir ağlayıştır, sebebini bilmediğin ama yüreğini yıkayan, işte bu hal konuşan kalptir. Ve bu kalp artık sadece dua eden değil, dua olan kalptir. Peki gündelik hayatta bu nasıl mümkün olur? İbn Arabi'nin en temel tavsiyelerinden biri az konuşmak. Çünkü konuşan dil zihni tekrar tekrar çağırır. Zihin büyür, kalp küçülür. Bu yüzden sufiler az konuşur, az bakar, az yer, az düşünür. Az düşünmek hiç düşünmemek değildir. Faydasız ve seni Allah'tan uzaklaştıran düşünceleri terk etmektir. Bir müminin zihni kendini Allah'a yaklaştıran birer vesileyle meşgul olmalı. Aksi halde zihin seni fark etmeden benliğe, endişeye, kıskanca, geçmişe ya da ihtimallere götürür. Ve işte o zaman kalp parlar ama zihin perde olur. Tasavvuf ehli için en büyük temizlik dilin değil, zihnin temizliğidir. Çünkü zihin kirliyse namazda huzur yoktur. Zihin doluysa zikir bir tekrara dönüşür. Zihin meşgulse tefekkür bir oyalanmaya dönüşür. Ama zihin sustuğunda namaz vuslattır. Zikir aşkın yankısıdır. Tefekkür ise bir perdedir. Arkasında Allah'ın nefesi duyulur. Bu yüzden her namazdan önce zihni susturmak gerekir. Abdest sadece bedeni değil, zihni de yıkamaktır. Suyla gelen serinlik kalpteki karışıklığı da çözsün diye. İbn Arabi şöyle der: Zikir sadece Allah'ın ismini anmak değildir. Zikir, düşüncenin çekilmesiyle birlikte hakikatin kendini göstermesidir. Yani sen Allah'ı zikrettiğinde Allah da seni hatırlar. Ama bunu zihninle değil, kalbinle işitirsin. Bu işitme hali sadece sükutla mümkündür. Çünkü hiçbir sesin girmediği yere Allah'ın sesi yerleşir. Bu yüzden sufiler bazen saatlerce susar. Sadece Allah'ı beklerler. Konuşmazlar, sormazlar. Sadece yönelirler. Ve o yöneliş bir dua değil, kendisi dua haline gelen bir teslimiyettir. Gerçek sessizlik kişiyi dönüştürür. Zihin sustukça kendinle değil onunla meşgul olursun. Daha az yargılarsın, daha az kaygılanırsın, daha az kıyaslarsın. Çünkü artık seni yöneten zihnin değil, kalbin olmuştur. Ve kalp Allah'ın evi olduğunda artık orada başka bir sese yer kalmaz. Ne dedikodu, ne şikayet, ne isyan, sadece bir huzur kalır. Ve o huzur sana dünyanın bile veremediği bir sükun getirir. İşte zihnindeki sesleri susturmanın en büyük mükafatı budur. Sadece sessizlik değildir. Bir sesle dolmaktır. Rahman'ın sesiyle.
Kalbin konuştuğu, zihnin sustuğu bir hayata adım atmak, belki de insanın kendine döndüğü en derin noktadır. Orada artık kelimeler yoktur, iddialar yoktur, planlar yoktur. Sadece teslimiyet vardır. Sadece güven ve sadece aşk. Çünkü Allah'a yönelen bir kalp artık sesi dışarıdan değil, içeriden işitir. Ve o ses hiç susmaz. Çünkü sonsuzdur.